Arkadaşlar merhaba, bugün Osmaniye Düziçi ilçesindeyiz. Ford Focus iki bin on dört bir altı benzinli Trend X aracımızın gizli özellik açmasını yaptık. Şu an size yaptığımız işlemleri göstermek istiyorum. Evet, korna bildirimi. Aynı zamanda sıcak alarmı göstereceğim size. Şu an immobilizer ışığımız yanıp sönüyor. Kapıları, camları kırdığımızda kapıları otomatikmen açtığınız zaman içeriden arkadaşlar ya da zorlamayla kapıyı açtığımız zaman direkt korna bildirim yapar. Açma tuşuna basmazsanız yapmaz. Yani susmaz daha doğrusu. Şimdi kapı açık uyarısı, geri bildirim. Şimdi cam açma ve kapatma sürelerini kapıyorum. Evet, iki saniye. Basılı tutmanız gerek yok. Şimdi bir kere bastık, bıraktık. Bir daha basıyoruz. Evet. Şimdi yaptığımız diğer özelliklere gelelim. Yokuş kalkış ve lastik basış. Bu iki bin on dörtler normalde açık oluyor ama aracımızın e, lastik basış sistemi. Bir saniye. Evet, sürücü destekli sade yokuş kalkış. Düzeltiyorum, çıkış kontrol varsa arkadaşlar bu uygulamalar olur. Lastik basış ve e, yokuş kalkış. Şimdi kaydedelim. Araçlarınızdaki lastikleri otuz dörde getirdiniz. Buraya geldiniz. Şu ok tuşuna basılı tuttuğunuz zaman ekranda görüyorsunuz şu an kaydediliyor diyor. Bu havanın altına düştüğü zaman hemen gösteriyorum. Şu işaret arkadaşlar. Bu işaret yanar. Buraya da sarı ünlem işareti düşer. Buraya da lastik bas sistemini kontrol edin der. Aracınızın tepe çıkış yardım çalışmıyor dediği an sabahları özellikle arkadaşlar akünüzü kontrol edin. Şimdi bu açtığımız başka özellik daha var. Şimdi camları siliyoruz. Evet. iki, üç. Şimdi sular aşağıya doğru indiği zaman çok yağmurda ya da başka bir şeyde. Şimdi tekrardan geri çalışacak. Evet, gördüğünüz gibi. Daha önceki yaptığımızda abinin silecekleri bu oraya kadar vuruyordu. Onu da yaptık, onu düzelttik. Şimdi yokuş kalkışı gösterelim. Biraz fazla da mail yok ama. Evet. Şu an dep ayağım debriyajda fren tutuyorum. Evet, bıraktım. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Şu an vitesi boşa attım. Evet.
Evet, şimdi aracımız boşta. Ayağım frenden debriyajda basılı, hep basılı arkadaşlar. Bıraktım. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Gerisini de aynı şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi abimizin yorumunu alalım. Abi dinliyoruz seni.
Valla ellerine sağlık. Güzel oldu. Ben bilmiyordum bu kadar özelliği olduğunu aracın.
Evet.
Yani çok memnunum. Allah herkese de tavsiye ederim.
Özellikle damla silecek şey.
Evet, aynen öyle. Çünkü he, he, evet.
Arıza kaydını sildim. Bak şu an motor arıza ışığı gitti. Arkadaşlar partikülden dolayı arıza ışığı yanıyordu. Onu sildik ama onu yaptırması lazım. O ne kadar silsek de geri gelir.
He, onu da halledeceğim inşallah.
Evet. Arkadaşlar yaptırmak isteyen bize ulaşabilir. Abi hayırlı olsun.
He, aynen öyle. He, sağ ol abi.